Arkadaşlar merhaba. Şimdi yine yola çıktık. Ee, Cansu ısrarla tatlı yapalım diye düşündü. Ee, o zaman şey dedim, hani eve gidelim, her ikimiz de ayrı ayrı tatlı yapalım. Bunu siz değerli takipçilerle paylaşalım dedik. Şimdi birazdan tatlı tariflerimiz geliyor. Ondan sonra yorumlarda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ışığı ayarlayamadım. O yüzden şöyle aşağıya koydum e, kamerayı. Nasılsınız? Biz bugün çok iyiyiz. Hatta şöyle güzel bir haberle geldim. Bugün karavanı aldım. Karavanımız biliyorsunuz bir önceki videomuzda söylemiştik. Birkaç gündür tadilattaydı. Ve şimdi onu aldım çok şükür. Ve Zeynep'i almaya geldim. Şu an Zeynep'lerin kapalı garajda Zeynep'i bekliyorum. Ve tam e, yirmi altı dakikadır bekliyorum. Evet, yirmi altı dakika olmuş. Zeynep şöyle kapı gelirken buradan camı açıp Ezgi diye bağırasım var. E, bu Ezgi <laughs> kelimesi bizim aramızda bir e, espri, bir muhabbet ve bunun ne olduğunu şimdi Zeynep gelince anlatırız veya daha sonra anlatırız. Bayağıdır bekliyorum. Bu arada e, Zeynep şimdi görünce karavanı benimle gurur duyacak. Ne diyecek olursanız, karavan bende ne zaman kalsa veya ne zaman ben kullanıyorsam inanılmaz böyle dağılıyor, kirleniyor. Her yerde bir şeyler, çamurlar falan ve ben ısrarla böyle e, haftalar geçmesine rağmen yıkatmıyorum. Zeynep de bu durumdan açıkçası rahatsız oluyor. Her seferinde laf sokuyor falan filan ama tabii ben çok fazla e, <laughs> dikkate almıyorum. Ama artık dedim ki madem işte e, karavanımızın tüm sorunları gitti. E, karavanımıza kavuştuk ve bunun şerefine gittim karavanı yıkattım. Yıkatmak için de inanın yer bulamadım. Bir tanesine götürüyorum, diyor ki bu gider kanallarımızı tıkar. Öbürüne götürüyorum, yok bu çok kirli biz bunu almayız falan. Artık üçüncü yere gittim ve fazla para teklif ettim. Normalde karavanın iç dış işte kaça yıkıyorlar? elliye falan yıkıyorlardı. En son elli beşe yıkatmıştık. Yani elli altmış arasıydı. Şimdi ben onlara doksan lira dedim, artık yıkayın da doksan vereyim. O şekilde kabul etti. Evet, bazı yerlerinde tozlar falan kalmış ama en azından arabanın bu kiri, pası, çamuru gitmiş. Bunun için çok mutluyum. Eminim Zeynep benimle gurur duyacak. <laughs>
Arkadaşlar Cansu'nun yıkattım dediği arabanın camlarını göstermek istiyorum. Ben konuşmayayım <laughs> isterseniz siz izleyin. Yani şu tamamen cam oluyor. Bu da doğanın kendisi.
Evden de çıkmadan önce bir tatlı yaptım beraber yeriz diye. Çünkü karavana gerçekten ihtiyacımız oluyor. Tatlı canımız çok istiyor. Marketler veya işte tatlıcılar kapalı oluyor. Ben böyle e, tatlıyı çok güzel bir şekilde yaptım. Zeynep de daha güzel bir şey yaptı. Önce Zeynep'in yaptıklarını yiyeceğiz. Daha sonra benim yaptığım tatlıyı yiyeceğiz. Şimdi bakalım tatlının yapım aşamalarına.
Ölçü tam bir litre süt için altı kaşık un, on bir kaşık şeker atacağım. Ve bir pakette şekerli vanilya. Şimdi e, un, şeker ve vanilya tamamen birbirine karıştı. Artık şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şekilde birbirinden ayırt edilemiyor. Üzerine bir litre sütü yavaş yavaş böyle karıştıra karıştıra ekleyeceğim.
Sütü ocağa koydum. Kaynayana kadar böyle hızlı hızlı ve diplerinden alarak karıştıracağım. Sonra şu tereyağı kaynadıktan sonra içine dökeceğim. Atacağım. Görünmüyor. Şöyle çırpıcıyla hızlı hızlı biraz. Birazcık da kadayıf vardı. Şöyle kadayıf karıştırdım ve şurada da üzerine çikolata sos yapıyorum. Kakao, süt ve şekerden.
Arkadaşlar merhaba. Bahçeye çıktım. Cansu bizim garajdaymış. Arkadaşlar şu an var ya, Elon Musk'ın göndermiş olduğu uzay istasyonunu görüyorum. İnanılmaz güzel ve bu duyguyu yaşadığım için çok mutluyum. Çok heyecanlı. Arkadaşlar çok mutluyum. Dünyanın en önemli şeylerinden birisini gördüm. Yani keşke siz de şu an bu videoyu görseniz ve hemen balkonlara çıksanız. İnanılmaz güzel bir duygu. Küçüklükten beri hayalini kurduğum bir yer biliyorsunuz. <gasps> İnanamıyorum. Arkadaşlar yeni karavanımıza kavuştuğumuz için çok mutluyum. Şimdi biraz önceki heyecanımı anlatayım size. Dışarıya çıktım bahçeye ve ne gördüm? Ay'a bir baktım. on dört on beş tane böyle yıldız gibi arka arkaya sıralanmıştı. Sonra şey dikkatimi çekti. Bunun çok hızlı olduğunu gördüm ve haberler aklıma geldi. Bu Elon Musk'ın uzay istasyonuna gönderdiği uydulardı. Ama çok güzel bir deneyim. Keşke siz de görseniz. Bu arada Cansu'nun yaptığı tatlıyı çok beğendim. Ee, o şimdi e, uyku uyanıklık <laughs> arasında. Birazdan soracağım. Cansu benimkini de yiyecek ve beğenilerini eminim sunacak size. Bugün harika bir elmalı sarma yapacağız. Malzememiz baklavalık börek, böyle küçültülmüş ceviz ve üç tane de e, elma soydum. Onlardan biraz kuru üzüm gerekiyor. Şimdi kuru üzüm e, biraz suda bekleteceğim. Elmaları rendeledim. üç orta boy büyüklükteydi. Bunlar birazcık suyunu sıktım. Çünkü çok fazla sulanırsa olmaz. Hani böyle üzümleri iki üç parça küçültmek gibi düşünün. Ben öyle yaptım. Şimdi yağda üzüm, elmayı ve cevizi hafifçe çeviriyoruz. Ceviz de koydum. Biraz böyle iyice harmanlansın. Sonrasında tarçınla, çok az da balla tatlandıracağım. Şu an cidden böyle efsane kokuyor. üç kat oldu. Şimdi araya harcımızı böyle bir şerit halinde koyup saracağız. Harcımızı koyduk. Şimdi bu tarafa doğru bükeceğiz. Evet, sarmamızın üzerine birazcık yoğurt sürdüm. Şimdi de böyle şu büyüklükte e, dilimlemeyi düşünüyorum. Çünkü daha sonrasında zorlanabiliriz. Evet, şimdi fırına üzeri kızarıncaya kadar koyalım.
Arkadaşlar tatlı süper olmuştu. Ee, yani ilk defa bunu denedim ama çok güzel olmuştu. Yani belki o sarılacak yufka e, sayısını azaltabiliriz. Öyle daha ince ve daha güzel olur. Beğendim. Yine yollardayız arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir üç yüz üç yüz elli kilometre daha ilerledik.